Lever indir kanka. Oraya gel. Lever indir kanka.
Aa! Hayır.
<laughs> Gel gel bak burada portal var gel.
Onun sikeyim, bunu nasıl yaptınız?
Oğlum çocuk kendi bulsun lan. Gir po şeye portala.
Tamam bundan sonra sen de bro.
Nasıl bende?
Gel gel geri gel. Arkana bak mal. <laughs> Lan dur dur. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Gir şuraya.
Hadi devam et. Devam et. Ha üstüne bir şey geldi senin. Eline. Eline bir şey geldi eline. Envantere bak.
El, elimde bir şey yok.
Envantere bak envantere. Hak geldi. Bir sağ tık basacağız sağ tık.
Bin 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 bin.
Ananı sikeyim.
<laughs> Git geri git geri git geri bir tane daha al.
Gidiyor amına koyayım.
Gel gel ben sana ben sana getireceğim de gel gel. Gel.
Geri gel geri.
Çabuk.
Bir sağ tamam double bas.
Şş.
Anam. Oğlum siz hile açtınız değil mi lan?
Lan sus oyna bak. <laughs>
Ananı sikeyim. Yanıyorum.
Korkma. Yok yapmıyorum. Gel gel iyi shift bas.
Amına koyayım. Burada dinlenebilirsin.
Gel bak burada kapı da var.
Burada bir tane daha portal var.
Gel tamam gidelim o zaman.
Ananı sikeyim, bura nere? Lan nereye gidiyor? Ananı. Burada kim var? Burada biri var. Sen kimsin?
Aa, <laughs> kafanı sikeyim beni yaşattın.
Sen kimsin ucube? Dost musun?
Bak bak gel. Gel gel.
Gel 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 şuraya gel.
Doğum günü. Doğum günü kutlu olsun kanka.
Pastanı ye kardeş, pastanı ye.
Al ya. Paslandık beyler.
Pastanı ye. Pastanı ye arkanda. Lak! Pasta yapıştırdım seni.
Amına.
Ya pasta yenmiyor bitmedi şu an karnımız aç değil ya.
<laughs> Sağ.
Evet, onu kırarım ben de.
<laughs> Lan. Lan ben o kadar yaptım onu.
Delicious.
O zaman
Son part.
<laughs> Hadi.
yukarı bak, yukarı bak.
Yukarı bak yukarı bakarak git.
Vi.
Yukarı bak yukarı.
Vi.
Oğlum insan aşağı. Lan Polat bir şeyde kaldı.
Harbi niye inmiyor?
Yukarı bak.
Ne yazıyordu lan orada? Ne yazıyordu lan?
G Polat otuz bir mi?
<laughs>
Nasıl? Oğlum çok teşekkür ederim lan. Oğlum lan. Al lan.
Al sana hediye olarak, sana hediye olarak bunu aldım.
O zaman sana bunu aldım. Bunu game mode'dan almadım. Bir dakika.